Buraya bir işçi alırken hani CV'ni getir diyorsun ya.
Evet.
CV'ni bir getir kardeşim sen diyeceğiz. Siz ne yaptınız?
Evet. Evet.
Biz ona şey diyoruz. Bizim kapı gibi iş bitirme belgemiz var.
Belgemiz var.
Elhamdülillah.
Evet.
Erbakan hocam da Kıbrıs'tan al, ta havuz sisteminden çık. Denk bütçeden çık. Şükür. Yani ne zaman görev verildiyse, Cenab-ı Allah nasip ettiyse bu milletin yüzünü güldürmüş Erbakan Hoca. Yani aynı zihniyete çıktığımız için de onun için de rahatız. Ha olur olmaz.
Zaten hani
Allah yardım eder, millete destek verirse.
inşallah.
Bir de problemlerin çözmesi zor değil.
İnşallah. Evet.
İnanın sadece israfı önle, bir de imtiyazlı müteahhitlere kaynak aktarımını
Ya zaten şu an kendi çevresine aktarmayı durdurursa zaten kesinlikle.
önle 6 ayda nefes alırsın. Ondan sonra da düzeltirsin.
Kesinlikle.
Daha da öte Erbakan Hocam öyle derdi rahmetli. Ya bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Şimdilik var ya, sokakta dilenirdi şimdilik. Erbakan Hoca olmasaydı. Ve adamı alaşağı ettiler. Havuz sistemi yaptı. Türkiye'nin bütçeyi üçe katladı. İkisini dağıttı.
Ya.
Biri de kalsın dedi.
Ya.
Günlük zenginler repoya devletin parasıyla para kazanırlar. Parayı kazanamayınca adama irticacı dediler. Bilmem ne tankları yürüttüler.
Bravo.
Biz bunu iyi biliyoruz. Yani Erbakan Hoca yani bana göre 10 numara bir, yani mekanı cennet olsun.
Tespit bu işte.
Nur içinde yatsın.
Allah razı olsun.
O kişinin mekanı cennettir hemşerim.
İnşallah. Allah da cennetinde buluştursun bizi inşallah.
He, ben her zaman için, ben bir ülkücü olarak her zaman bunu savunurum.
Allah razı olsun.
Yani ben doğru yolu savunurum. Eğri değil yani.
O kadar. Tabii.
Ne olursa olsun.
Şeyi bu zaten abi. Mesele bu zaten.
Lider, harbi bir Türk milletinin lideriydi yani. Bak orada benim dedelerimin resmi var.
Allah razı olsun.
15 sene askerlik yapmış.
Evet.
3 sene Yunan'da esir kalmış. Bak orada İstiklal Madalyası var.
Ya. Ya Allah razı olsun.
Rahmetlik babam ömrü hayatında hiç sigara, içki, şudur budur etme, bir vakit namazını geçirmeyen bir adamdı babam da.
Allah mekanını cennet eylesin.
Dedem ot kıyardı köyde mala vermek için. Ezan okurken hemen bırakırdı. O kızım namaz yolda koymaz derdi.
Heh.
Hemen namazı kıldıktan sonra otu kıyardı.
Değil mi?
Öyle birisiydi dedem de yani.
Allah razı olsun. Allah mekanlarını cennet etsin.
Yani bu ülkede liderler tartışılır ama Erbakan Hoca'yı tartışılmaz.
Karanlık.
Yani Muhsin abi olsun, Erbakan Hoca olsun, Muhsin Başkanım da çok değerli bir liderdi.
Evet. Ya. Ya Allah rahmet etsin.
İşte bazı şeyleri açıklayacaktı.
Vefa. Tabii. Mesela bizim Refah Yolu hükümetindeki o desteğe şeydir yani.
Bitirdiler. Evet.
Takdire şayandır. Allah razı olsun. O başarılı icraatların arkasında Muhsin Başkan'ın desteği de var.
Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yok derdi dedem.
Ya.
Kötü Yunan elime geçsin derdi, çiğ etini yerim derdi.
Ya.
Ağlardı.
3 sene esir kalmış ya. 3 sene.
Allah
Aç açık. Namaz kılarken tüfek dipçiğiyle her tarafını simsiyah çıkarmışlar.
ya Allah Allah.
Ya bu niye dövdün demiş Yunan komutanı. Bu Türk bize intizar ediyordu demiş. İşte biz onların ecdadıyız kardeşim.
Ya, şükür.
Bizim için önce vatanımız,
O morartılar hep cennet nişanesi. Allah'ın izniyle inşallah onlar.
milletimiz, yani Allah'ın izniyle
Şimdi Erbakan Hoca ile alakalı tespitlerin sen bir Türk milliyetçisi olarak yapıyorsun.
yani
Partimizi kapatan Vural Savaş geçen bizim Antalya İl Başkanı'na rastlamış havalanında.
ben
Vural Savaş bildiğin solcu, başsavcı demiş ki görsen de ayaklarına kapansan da af dilesem demiş. Çok büyük hata yaptık. En büyük anti-emperyalist Erbakan'mış demiş. Ya günaydın.
ya Türk milletini düşünen yani Avrupa'ya, IMF'ye ne dedi?
Günaydın.
Seninle işim yok kardeşim dedi.
Ya
IMF'nin kesti, bitirdi.
tabii faiz ödemesin.
Türkiye Cumhuriyeti'nin refaha erdirdi. Bir amelenin cebinde 10 milyar, 15 milyar parayla geziyordu burada.
Ya aynen.
Burada satacak mobilya bulamıyorduk o dönemde, inan ki.
Evet. Evet. Allah razı olsun onları yapanlardan, destekleyenlerden.
Yani bunu hiçbir zaman için inkar etmeyeceksin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani derler ya, yiğidi öldür hakkını yeme.
Aynen, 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 aynen.
Yani ben ülkücüyüm diye, ben bir MHP'li olarak yani yanlış konuşmamıza gerek yok.
Evet. Tabii canım ya, doğruya doğru, doğruya doğru.
Her şeyin doğrusunu konuşacaksın.
Abi biz şimdi hep anlatıyoruz. Biz şimdi kaynak paketleri kitapları çıkarttık. İlk önce Tayyip Bey'e gönderdik, Devlet Bahçeli'ye gönderdik. Niye? Al dedik kardeşim. Bunlar 2010, 14 o zamana kadar iyiydi. Sonradan biz de diyoruz ki öyle değil. O zaman bir devlet vardı. Devletin varlıkları vardı. Hissedemediniz diyorum. Çünkü 241 tane kit vardı. AKP hükümet olduğunda 171 tanesi satıldı. Ve de bunlar Tüpraşlar, Petkimler, petrol ofisleri, Seydişehir alüminyum tesisleri, limanlar falan ve sadece 65 milyar dolar karşılığı satıldı. 3 yıllık faiz parası. Ve sonra büyük yatırımlar yapıldı. Allah razı olsun. Lakin o yatırımlar da borçlanarak yapıldı. Bu sefer dönmeler başladı, geri ödemeler başladı. Mesela 2022 yılında 193 milyar dolar iç ve dış borç ödemesi var. 55 milyar dolar hazine eksi rezervde. Çarkın da dönmesi lazım. Devlet idare ediyorsun. Dolayısıyla 250-300 milyar dolar para bulmaları lazım bir yıl içinde. Varlığın yok, üretimin yok. Artı TL'nin değeri yok ki Nebati çok ilginç bir açıklama yaptı. Daha dibin dibi dedi. Bundan sonra paranın değeri daha da düşmez diye itiraf etti. Böyle bir ifade olur mu ya? Hazine Bakanı'nın yaptığı ifadeye bak. Bu diyor dibin dibi diyor. Daha diyor bunun diyor şeyi olmaz. Paranın değeri en düşük dönemde diyor. Bu sefer bununla dolar vermiyorlar. Dolar vermeyince ne yapıyor? Swap anlaşmalarına yapmak zorunda kalıyorsun. Swap'ın da bir maliyeti var. Niye? TL ile dolar vermiyor diyor. Gidiyorsun şerefsiz dediğim Birleşik Arap Emirlikleri'ne yalvarıyor. Sen bana Arap Emirliği riyali ver, ben sana TL vereyim. Ben gideyim onunla dolar alıp borç ödeyeceğim. Onun maliyeti de maalesef bize yansıyor.
Yapılan hizmetler çok güzel, lakin işte en son açılan Çanakkale Köprüsü. Şimdiye kadar yılda 4 milyon araç geçmemiş ama 16 milyon araç garantisi veriyorsun.
Evet.
Yani bunların hepsinin bir maliyeti var. Bu yük de maalesef vatandaşa biniyor, yapacak bir şey yok. Onun için de işte vergiler artıyor, zam, ceza, yani onlarla şey yapınca vatandaş huzursuz. Vatandaşın alım gücü yükselmiyor.
Evet.
Şimdi sen burada her sunumu yapıyorsun ama muhatabının cebinde para yok.
Evet.
Ve maalesef millet, tabii küçüklerden bahsediyorum, artık marketlerde bile sıkıntı yaşar hale geldi. Yani böyle diyorum, millet dinde değil BİM'de uyandı. Yani baktılar harbiden orada para yetmiyor. Ha bunun karşılığında bir üzüldüğümüz tarafta bazı imtiyazlı insanlara olmadık paralar aktarılıyor. Yani imtiyazlı holdingler dediğimiz işte Cengiz Menege, Kalyon, Limak, efendim Cengiz ve bunların 128 kez vergisini siliyorsun. 128 kez vergi ve harç muafiyetine tabi tutuyorsun. Allah razı olsun.
Zaten çok söyledim. Erbakan hocamız da iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Bu Türkiye'ye çok emekleri olan öncü insanlardan birisi.
Ya Allah razı olsun ondan.
İnşallah gene Milli Görüş Partisi'nin ayağa dikeceğiz hep beraber.
İnşallah. Maşallah. Hep beraber inşallah. Bu tabii iyi oldu bu ifadeleri sizden dinlemek. Biz anlatmadan sizin takip ediyor olmanız bizi tabii mutlu etti.
Kesinlikle.
Gerçekten de ben şimdi genel başkan yardımcısıyım. Tabii Fatih Bey'le biz çok uzun yıllardan beri tanışıyoruz. Onun artık şeyiz, ondan bayağı bir büyüğüz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Fatih Bey babası öldükten sonra şöyle diyebilir. Kardeşim ben elektrik elektronik yüksek mühendisiyim. Doktoramı da yaptım. Herkes işine gücüne baksın. Benim babamdan hatır sayılır gelirim de var. Geçim derdim de yok. Partiniz de sizin olsun, davanız da sizin olsun, binanız da sizin olsun diyebilirdi, demedi. Diyemezdi çünkü o bir Erbakan.
Yani tabii ki.
Ve biz de dedi yeryüzünde iyi, güzel, doğru, faydalı, hak ve adalet hakim olsun diye son nefesimize kadar çalışacağız. Bize kalan miras bu dedi. Allah ona razı olsun.
Kesin.
Ve biz belki sizin elinize ulaşmamıştır. Keşke yanımızda kaynak paketleri kitabımızdan falan da bulundursaydınız. Biz sadece Cek Cak Cuk edebiyatı da yapmıyoruz. Projeleri ortaya koyuyoruz ve bu projeleri de yazıya döküyoruz. Tam 6 tane kitap çıkarttık. Birincisi Milli Kaynaklar Paketi kitabı. İkincisi Türkiye'nin problemleri ve çözümleri. Üçüncüsü Kanal İstanbul'a niçin karşıyız? Öyle lafla karşıyız demek, Tayyip yapıyor diye karşı olursan bu sırf muhalefet olur.
Aynen öyle.
Siyasi, askeri, tarımsal, ekonomik, sosyal, işte stratejik önemlerinden dolayı böyle böyle olur diye izah ediyoruz. Ondan sonra bir kitap çıkarttık, biz Türkiye'yi biliyoruz dedik. Ve 7700 sayfa kitap. Ama 500'ünü kağıda döktük, 7200 sayfası CD'de. Çünkü onu kağıda döksek böyle olur. En son çıkarttığımız kitap 81 ile 634 tane proje yapacağız. Aynı Erbakan Hoca gibi.
Sanayi amcasıyız.
Şimdi biz rahmetli Sezai Karakoç'un çok kitaplarını dinledik ve aynı zamanda biz o zaman Diriliş Partisi diye İzmir Caddesi'nde gene tabii Milli Görüş'ten çok abilerimiz, arkadaşlarımızla biz toplantı ederdik.
He. Tabii onlarla. Evet.
Ama yani şimdi gerçekten Milli Görüş Türkiye'ye lazım.
Dünyaya lazım.
Yani dünyaya lazım. Özellikle bizim Türkiye'mize lazım.
Yani ya kesinlikle kesinlikle.
Bizim bizden başka kimse dostumuz yok. Şimdi bir insanı tamam, Tayyip Erdoğan geçmişte yapılan bazı şeyler var. Düzgün de yaptı.
Ya tabii yapacak, yaptı.
Şimdi bir lider olmak kolay değil. Türkiye yanıyorsa biz bir aile yönetemiyoruz. O ayrı mesele ama şimdi bazı yanlışları da görüp de şu da yanlış demesini bekliyoruz ama hala da o yanlışın üzerine yanlıştan gidilince de o da olmuyor.
Ya körü körüne. Heh. Kabul etmiyor, kabul etmiyor aynen.
Evet.
Gelene razıyız.
Bizim esnafımızın şeyi değişmez.
Yani tabii. Tabii sıkıntıları tabii biliyoruz. Ama elhamdülillah Erbakan'ın yanında olduğumuz için biz problemlerin çözümünü de biliyoruz. Onun için de rahatız. Daha evvel hocam nasıl 96-97'yi de çözdüyse, denk bütçe yapıp, havuz sistemi yapıp, aynı şekilde evladı da bu işleri rahatlıkla çözecek kapasitede.
İnşallah, inşallah.
Projelerimiz hazır. Bütün hepsini bir de kağıda döktük, kitaplaştırdık. Hatta daha öte gittik. Bu kitapları önce de Tayyip Bey'e gönderdik.
Öyle mi?
Tabii, niye? Ülke hepimizin. Dedik ki buyurun bu millete zamla, vergiyle, cezayla zulmetmenin anlamı yok. Bak Cenab-ı Allah bu ülkeye kaynaklar vermiş. Bunları hayata geçirdiğinizde yıllık 150 milyar dolar kaynak var. Buyurun dedik. Ve bunun semeresinin bir kısmını geçenki grup toplantısında gördük, sevindik. Baktık güneş enerjisi panelleriyle ilgili bölümü bizim kitabın noktası virgülüne kadar o bölümü okudu. Ha dedik inşallah hayata da geçer.
İnşallah maşallah.
Demek ki okumuşlar dedik.